Sevgili arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Az önce yönetmenime dedim ki ya yönetmenim ya bir kere de bilgisayar başına ben geçeyim. Ya bir kere de şurada gelin bir fiil çekimleri anlatın. Bilirem, bilirsen, bilirem diye gezin. Ne olacak dedim ya. Hep dedim.
Hocam ben oraya çıksam Azerbaycanca konuşacağım.
Hiç fark etmez. O da bizim dilimiz. Şimdi sevgili arkadaşlarım, fiil çekim ekleriyle birlikteyiz. Fiil çekim ekleri gördüğünüz üzere kip eki, kişi ekleri, ek fiil olmak üzere üçe ayrılıyor. Şimdi bu üç tanesini bir görelim bakalım. Oldukça şıkları dolduracak ponçikler bunlar. Birincisi kip ekleri. Hani İngilizce'de diyoruz ya tensler hocam tensler. İşte onlar kiplerimiz. Türkçe'de haber kipleri ve dilek kipleri olmak üzere ikiye ayrılıyor. Haber kiplerimiz bize zaman bildiren kiplerimiz arkadaşlar. Dilek kiplerimiz ise zaman bildirmiyor, cümleye çeşitli anlamlar katıyor. Birincisi belirli geçmiş zaman. İkincisi belirsiz geçmiş zaman. Üçüncüsü şimdiki zaman. Dördüncüsü gelecek zaman ve beşincisi de geniş zaman olmak üzere haber kiplerin beş başlıkta inceleniyor. Dilek kiplerim ise istek kipi, gereklilik kipi, şart kipi ya da bazı yerlerde dilek şart diye de geçer. Emir kipi olmak üzere dört başlıkta inceleniyor. Dokuz tane kipimiz var. Şimdi belirli geçmiş zaman, biz buna görülen geçmiş zamanda diyoruz. Bilinen geçmiş zamanda diyoruz. Buradaki ekimiz d d sevgili arkadaşlarım. D, d, du, dü. Yani geldi, baktı dediğim zaman artık ben ne yaptım bu fiili? Belirli geçmiş zamanla çekimledim. Belirli geçmiş zaman cümleye ben oradaydım, şahittim, yaşadım anlamını katar. Belirsiz geçmiş zamanımız sevgili arkadaşlarım mış ekimiz mış, miş, muş, müş. Yani ben gelmiş dediğimde, bakmış dediğimde buradan neyi algılıyorum? Bu orada ben yoktum, şahit değildim ama birilerinden duydum anlamını katıyor. Zaten belirsiz geçmiş zamanın duyulan geçmiş zaman ve öğrenilen geçmiş zaman olmak üzere iki adı daha var. Hemen geliyorum şimdiki zamana. Hocam şimdiki zaman ekimiz nedir? Yor ekidir. Hocam sadece yor eki mi var? No, sadece yor eki yok. Makta ekimiz de var. Yani siz şuraya bakıyor dediğinizde ya da geliyor dediğinizde, buyurun.
Hocam geliyor Fransızca ne demek?
Şu an <laughs> şu an makta eki, birazdan Fransızca kanala geçeriz. Bakmakta eki, bakmakta ve gelmekte Olarak karşıma geldi. Gelecek zaman ekimiz, bu arada şimdiki zaman ekimiz arkadaşlar şu anı yapma anlamını katıyor bize adı üstünde. Unutmayınız, makta ekimiz aynı zamanda arkadaşlar şimdiki zaman eki kabul edilir. Sakın ha sakın karıştırmayın. Son dönemde kaynaklarda fazlasıyla karşımıza gelmiştir. Gelecek zaman ekimiz geliyor. Gelecek zaman ekimiz ecek, acak eki geliyor. O zaman şurada ben gidecek dediğimde ya da gelecek dediğimde ya da bakacak dediğimde ben ne yapıyorum canlar? Hop yapıştırdım. Gelecek zamanı yakaladım. Şimdi zamanın ileriki bir dönemde olduğunu söylüyor. Bir eylem ileride gerçekleşecek diyor kendisi ve geniş zamanımız ekimiz R, R, R ekidir. Bu R, R, R her zaman yapma anlamını katıyor. Yani gelir, bakar, yürür dediğim zaman zaman bildiren eklerimizi yakalamış oluyorum. Şimdi İstek kipi, gereklilik kipi, şart kipi ve emir kipi olmak üzere dört tane kipim olan zaman eklerimiz var. Ama zaman bildirimi hayır. Dikkat ediniz buna. Dilek kiplerimiz asla zaman bildirmezler. Zamanı bildirenler haber kipleridir arkadaşlar. Şimdi istek kipimizi hemen yazalım. Hocam ekimiz A E. Arkadaşlar biz Türkçe'de bu A E'yi sıklıkla kullanmıyoruz. Genellikle ya birinci tekil ya da birinci çoğul çekimini kullanıyoruz. Yani örneğin şurada gide, gele dediğim zaman, gide, baka dediğim zaman bunu çok kullanmıyoruz. Daha çok biz gidelim, bakalım bunları kullanıyoruz. Gereklilik kipimiz melimalı arkadaşlar. Buradaki ponçik melimalı unutulmasın. Zorunluluk anlamı katabilir, tavsiye anlamı katabilir. Unutmayınız. Melimalı, gitmeli, bakmalı dedim. Ne yaptım ben burada? Gitmeli, bakmalı deyince gereklilik kipiyle çekimledim. Şart kipimiz S S A sevgili arkadaşlarım. Hemen şöyle açarak yazalım. S S A. Gitse, baksa, yürüse dediğim zaman ne yaptım? Ben şart kipiyle çekimledim. Hocam emir kipi. Emir kipinin eki yok arkadaşlar. Biz onu kişi ekleriyle yapıyoruz. Buyruk halinde sunacağız. Nasıl? Git, bak, yapsın, yürüsün dediğim zaman buyruk halinde verdiğim bu çekime de emir kipi adını veriyoruz. Bizim için çok önemlidir. Lütfen dikkat ediniz. Şu an kırmızıyla yazdığım her şey aslında bir kip eki almıştır ve biz buna çekimli fiil diyeceğiz. Sakın ha sakın unutmayın. Şimdi formülümü yönetmenim şuraya bir formül yazıyorum, tamam mı? Dersi biraz fiziğe döndürelim istedim. Şimdi şuraya bir fiil gelsin.
Yanına bir tane kip eki gelsin. Bir tane de kişi eki gelsin. Doğru mu? Şurada çok güzel bir formül yazdım. Fiil artı kip artı kişi eki bize neyi verecek canlar? Çekimli fiili verecek. Unutmayınız, bir fiilimizin yanına kip, kişi eki getirdiğimizde çekimli fiil oluşturmuş oluyoruz. Şimdi geldim kişi eklerine, şahıs eklerine. Fiillerde belirtilen eylemlerin kimler tarafından yapıldığını gösteren eklere şahıs eki adını veriyoruz. M, N, yok, iske, nizler. Birinci tekil, ikinci tekil, üçüncü tekil. Birinci çoğul, ikinci çoğul, üçüncü çoğul diye gidiyor. Ekleri ezberlemek yok. Biz mantığını algılayacağız. Şimdi okula sabahleyin erken gittim. E, fiile geliyor zaten bu ek. Fiile gelince ben neyi anladım? Birinci tekil kişi eki olduğunu anladım. İkinci tekil sen gittin. O gitti. Gittik. Gittiniz, gittiler dediğim zaman fiillere gelen bu arkadaşlara biz kişi eki diyoruz. Unutmayınız, kişi ekleri fiillere geliyor canlarım. Hemen devam ettim şimdi. Hocam şu ek fiilden bir kurtulamadık. Evet, çünkü yaka silktiren bir arkadaşımız kendisi. Basit zamanlı fiillere gelerek onları birleşik zamanlı fiil yapan idi, imiş, ise eklerine biz ek fiil diyoruz. Şimdi hocam basit zamanlı ne demek? Arkadaşlar bir tane kip eki almış, bir tane kip eki almış fiile basit zamanlı diyoruz. Birleşik zamanlı fiil ise bir tane kip eki alacak. Bir de yanına bu bahsettiğim ek fiilleri alacak. Yani biz onu aslında sanki iki tane zaman eki varmış gibi düşüneceğiz. Ama oysa ki bir kip artı bir tane ek fiil de birleşik zamanlı fiil demek. Diğer adı birleşik çekimli fiil. Şimdi üç çeşidimiz var. Hikaye birleşik zamanlı fiil, rivayet birleşik zamanlı fiil ve şart koşul birleşik zamanlı fiil. Şimdi kipin yanına di getirirseniz hikaye birleşik zaman yaparsınız. Kipin yanına miş getirirseniz rivayet birleşik zamanlı fiil yaparsınız. Kipin yanına sa se getirirseniz şart birleşik zaman yaparsınız. Şimdi sınavda silgiyle oynuyordu dedim. Şurada bir yor var, bir de du var. Şimdiki zaman ekinin yanına bir tane ne yaptım? Hikaye birleşik zaman getirdim. Bunun okunuşu aynen şöyledir. Birinci kipimizin adı neydi? Yor, şimdiki zaman. Şimdiki zamanın hikayesi diye okunur. Hemen geliyorum ikincisine. Size dün akşam uğrayacaktım. Acak ekimiz var. Bir de dı var. Bu bir birleşik zaman. İki tane zaman gibi düşünün. Oysa ki bir tane kip artı ek fiil değil mi? Görüyoruz formülünü burada. Şimdi acak ecek ekini ilk adıyla okuyorum. İlk adı gelecek zamandı değil mi? Ve ikinci adı da hikaye. Şuradaki dığının da adı hikaye. Gelecek zamanın hikayesi diye okuyorum, bitiriyorum. Tamam mıyız?
D'nın adı hikaye burada, mişin adı rivayet, sa'nın adı da şart arkadaşlar. Aynısına bakalım burada. Çocuklarına her zaman farklı masallar anlatırmış dedim. R R eki geniş zamandı değil mi? Geniş zamanın rivayeti diye okudum. Ya da gelecekmiş dediğimde gelecek zamanın rivayeti diye okudum. Hemen geliyorum şart birleşik zamanlı fiile. Geç kalacaksa başka bir yere oturalım. Acak ecek gelecek zaman kipiydi. Gelecek zamanın ikinci adını hemen söylüyorum. Geldi ikincisi şartı. Gelecek zamanın şartıyla çekimlenmiş bir fiil. Ya da Mehmet Bey'i görürsen ona selamımı iletirsin diyorum. Görürsen R R var burada görüyorum. R R'i oradan geniş zaman olarak biliyordum. Şimdi birincisini oradaki adlarıyla okuyacağım. Geniş zamanın artık saseye ne diyorum? Şart diyorum. Geniş zamanın şartıyla çekimlenmiş bir birleşik zamanlı fiil görüyorum sevgili arkadaşlar. Okunuş çok önemlidir. Unutmayınız, okunuşta ne yapıyoruz? Önce kipin adını yazıyoruz. Ardından ek fiilin şuradaki adlarını yazıyoruz ve işi finitoluyoruz. Tamam mı? Şimdi iki tane çok önemli uyarım var. Birincisi şu. Hocam, birleşik zaman yapan ek fiili şu uyarıdan bir başlayayım. Birleşik zaman yapan ek fiili anlamak için ek eylemi idi, imiş, ise şeklinde okuyabilmek önemlidir. Bakınız. Sınavdan önce kimliğini çıkardı. Siz sınavdan önce kimliğini çıkar idi diyebiliyor musunuz? Diyemiyorsunuz değil mi? E burada ek fiil yok o zaman. Hemen bakıyorum, her zaman buraya gelir idi diyorum. Gelir idi diyebildiğim için, yani onu idi haline, imiş haline, ise haline getirebiliyorsam orada ek fiil vardır. Unutmayınız, bakınız burada bir ek fiil kullanılmış. Okunuşuna da bakalım hemen. R R geniş zamandı. R R'imiz geniş zamandı. Yazıyorum. Geniş zamanın D de hikayeydi. Geniş zamanın hikayesi şeklinde çekimlenmiş bir fiil görüyorum. Bu uyarı bizim için çok önemlidir. Ek fiil vardır yoktur sorularında karşımıza mutlaka çıkar. Ve geliyorum son uyarıma. Grubun garibanı, grubun yoksulu, grubun ötelenmişi, grubun kendini çok acıklı, grubun küçük Emrah'ı. Dır dir bildirme ekimiz birleşik zamanlı fiil yapmaz arkadaşlar. Bazı kaynaklar yapar dese de onları baz almayacağız. Ö S Y M'nin sorularında Ö S Y M birleşik zamanlı fiil yapmadığını söyler. Hocam ne demek o? Şimdi yor eki şimdiki zaman, mış eki belirsiz geçmiş zamandı. Yanına dır, dir, tır, tir ek fiilini getirdiğim zaman buna birleşik zamanlı fiil diyemeyiz. Tamam mı sevgili arkadaşlarım? Çünkü bunun Bunlar gibi bir okunuşu olmadığı için bunu kabul etmeyeceğiz. Hocam peki buna ne diyeceğiz? Buna basit zamanlı fiil diyeceğiz. Sadece diyeceğimiz şey bu basit zamanlı bir fiildir diyeceğiz. Unutmayınız. Sorularda sizi tuzağa düşürmek için bu dırdir bildirme ekiyle birleşik zamanlı fiil yapmaya çalışıyor. Sakın düşmeyin tuzağa. Dırdir asla birleşik zamanlı fiil yapmaz. Öğretmenim, sanırım bana ayrılan sürenin sonuna mı geldik? Kendinize dikkat ediyorsunuz. Hoşça kalın, esen kalın.